Bir abimiz daha katıldı avımıza. Onunla birlikte o da buldu böyle. Of of of, çok tazeymiş abi bunlar. Bir göstersene sana zahmet. Şöyle. İki tane de orada var. Bir tane mi demiştin abi? Bir tane herhalde. Bunu da keselim. Bu şekilde tazecik. Körek mantarıyla, gavcar mantarıyla akrabalığı var. Abi ben diğerlerini keseyim. Şurada ileride ben buldum. Onları da keseyim dostlar, sizlere göstereyim. Bu mantika mantarıyla, gavcar mantarıyla, yani ferule bitkisinin dibinde olan mantarla akrabalıkları varmış. Kamuran dostum videolarında hep bahsediyor. Şu şekilde bir tane de burada buldum. Şöyle onu da kesmiş olduk. O da tazecik. Sepete o da girecek. Şöyle ters çevireyim de kaybetmeyeyim. Şurada bir tane. Aa, bismillah. Çok iyi. Çok iyi mantarlar. İki tane de burada buldum. Geliyorum abi hemen. Şöyle şunları, of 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 of, şu güzelliğe. Dostlar, şu tazeli. Buralarda gezinsem daha vardır ama şunları keseyim önce. Elimden bırakmayayım abi. Şunları sepete atayım. 2-3 tane de orada var. Alabilir misin? Ters çevirmiştim abi. Oh oh oh. Bir tane de burada. Bir tane mi abi bu? Tamam. Bir tane de burada varmış dostlar. Şöyle tazecik. Harika bir mantar. Şöyle. Hoppa. Süper. Meramız bu. Aramaya devam dostlar.